Zaten yola çıkarken ki amacımız buydu. Ama bu bizim üstümüzde ne bir bak insanlar bizi iyi bir takım olarak görüyor, demek iyi bir takımız gibi bir relax durum oluşturur. Ne de bizi bir baskıya sokar. Sadece biz dediğim gibi mental olarak güçlü durmalıyız buralarda. Mücadele gücümüzden asla ödün vermemeliyiz. Ve oyun disiplinine uyarak bir maçımızı daha oynamalıyız. Dediğim gibi inşallah güzel bir maç olacak. Fenerbahçe maçından önceki mücadele gücümüz aslında beni çok tatmin etmiyordu maçlarda. 4-0 yendiğimiz İstanbulspor maçı buna dahil ama Fenerbahçe maçıyla beraber buna bir adım atmış olduk. Ama tabii ki şu andaki beklentimiz bundan asla bir geri adım atmamak, bunu sürdürmek, hatta adım adım üstüne koyarak daha yüksek form yakalamak. Fenerbahçe maçı benim adıma kabul edilebilir ama yeterli mi? Mutlaka daha iyisi var ve biz de onun için çalışıyoruz. Teşekkür ediyorum.